Geldi. Ay eve bir geldim, Büşra elektrik süpürgeyi çekmiş. Bir süpürüyor. Allah dedim, Fatma koş koş dedim. Evimi süpürüyor Sevgi dedim. Camlarımı açmış, çayımı koymuş.
Ay. Kız erken geldim dedim ya benim başıma.
Kızım ya vallahi. İnşallah. Darısı benim başıma, senin başına inşallah.
Yani düğüne gideceğiz daha. Nikah oldu herhalde.
Olmadı daha nikah. Nasıl ne bileyim ben. O orada tek başına uzar mı? Köylerden ihtiyaç sahibi olup köylerden parası olmadığı için hastaneye gelemeyen veya hastaneye gelip de doktor ücretini ödeyemeyen gibi hastalarımıza destek olmak adı altında 2 yıldır kermes düzenliyorum. Güzel de bir getirisi oluyor elhamdülillah. Hastanedeki arkadaşlarımızla birlikte. Ara ara işte meme kanseri farkındalığını fark ettirmek adına arkadaşlarımızla birlikte meme kanseri farkındalık haftası düzenliyoruz. Orada da işte hocalarımız geliyor, işte bize anlatımlar yapıyorlar. Sonrasında eğleniyoruz, gülüyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Bugüne kadar kurduğum en güzel dostluklar kemoterapi ünitesinde ve hastane bahçesinde oldu. Her biri benim için abla oldu, kardeş oldu. Dediğim gibi arkadaşlarım arıyorlar, umut veriyoruz birbirimize. İşte bunların gelip geçici bir gün olduğunu, hani her zaman kalıcı olmadığını, tedavinin sonuçlandığını ve çok kurtulan olduğunu, bu şekilde birbirimize destek, moral, motive olup birbirimizi destekliyoruz. Zaten kanserin de en büyük şeyi moral. Ya bunu da inşallah hep birlikte birbirimize yapmak için uğraşıyoruz. Oturmalar yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Her etkinliğimizde yani hepsi koşarak geliyorlar. Hepsi de çok duyarlılar gerçekten. Ve benim doktorum bana demişti ki ilk geldiğinde biz sana umut vermemiştik. Direkt bunu benim yüzüme söylemişti ve ben bunu bilerek her zaman hastaneye gidiyordum. Ama kendimi hep işte iyi olacağım, bunun sonu iyi gidecek. Yani tamam, hastalık da sağlığımızın işte sadakasıdır. Bunu verip bitireceğim. Hep bu şekilde kendimi motive ettim. Siz de kendinizi bu şekilde motive edin. Hani umutsuzluğa kapılmayın. Kanserin en sevmediği şey moral bozukluğu ve umutsuzluk diyorum.
Nuran'la tanışmama vesile olan doktorum vardı. Tanıştırmak istedi. Seni öyle bir insanla tanıştıracağım ki de dünyan değişecek dedi. Gerçekten de öyle oldu. Rabbime hamd ediyorum. Öyle bir insanla tanıştığım için, çünkü onu çok seviyorum. Yani onun motivasyonu bize yetiyor, öyle diyeyim. Allah'ın bana verdiği bir hediye olarak görüyorum onu.
Ve hastanede Nuran ablayla karşılaştık ve doktorum tanıştırdı. İyi ki dedim tanışmışım. Hastalığım sürecinde olsun, normal hayatımızda olsun. Ya sihirli bir değneği vardı bize. Değdiği zaman bizim hayatımız güzelleşiyordu. İyi ki var.
Selda yapar. Bu böyledir. Hani bunu herkes yapabilecek kapasitede mi? Değil tabii ki. Hani kanser hastalığı birçok hastalık hep moral moral diyoruz ama ha ben daha hafifini atlatmışım. Aslında öyle bir şey değil. Herkesin kendi yaşantısı kendine zor.
Onun sayesinde bulduk.
Evet.
Hepimizi o buluşturdu. O bize Allah'ın bir hediyesi diyoruz artık.
Yani şimdi Allah var gerçekten.
Evet, çok faydası oldu. Evet.
Yani her şeyde bir alo demem yeterli sağ olsun. Ne gideriz Allah izin verirse ayarlama yaparız.
İnşallah, inşallah.
Bir dahakine de senle gideriz inşallah.
İnşallah.
Şey yaparız. Yani benim zaten aşure dağıtımım şey